Şimdi bugünün üçüncü ve son Skype bağlantısını Ümit Aktan'la yapacağız. Ümit Aktan, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray haberlerini izleyip size bağlandık. İsterseniz önce Fenerbahçe ile başlayalım. E, zira e, Larnaka mücadelesine çıkacak Sarı Lacivertliler. E, yine iyi ve e, gerçekten istim üstünde diyebileceğimiz performansını devam ettiriyor aslında. E, Jorge Jesus yine e, hücum performansıyla, e, gol katkısıyla e, ve rotasyonuyla konuşulmaya devam ediyor. E, nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Ee, şimdi Larnaka maçı e, sert bir maç olur. Yani sert derken tekme tokatı kastetmiyorum. Maç olarak sert bir maç olur. Kolay kolay e, teslim olmayacak bir rakip karşısında Fenerbahçe'nin silahlarının e, işlemesi lazım. İşlediği zaman da her takıma karşı üstünlük sağlayabilecek bir e, potansiyel var, bir esame listesi var. Yani öyle bir kadro ki şu anda yarıştığı rakiplerin arasında e, Başakşehir'le birlikte diyelim en sorunsuz kadro Fenerbahçe'de. Yanına bir torba koyun Jorge Jesus'un, içinden kurayla çekip bir on bir yapsın. Altay'ı santrfora, e, Serdar Dursun'u kaleye koymadığı sürece bu kadro iş yapar, başarılı olur. Böyle bir e, zenginliğin içerisinden çıkacak bir kadronun Avrupa dönüşlerinde e, biraz sıkıntı yaşar gibi olduğunu görüyoruz. Larnaka'da zahmetli bir yolculuk, yani Rodos üstünden gidilecek, deniz kara yolculuğu, uçak aktarması, e, orası e, gergin bir atmosfere dönüşebilecek bir maç. Ama Fenerbahçe'nin tecrübesi, Avrupa'da oynayan oyuncu sayısının çok fazla olması ve tecrübeli bir kadro olması nedeniyle ben oradan e, işine yarayacak olan sonucu alıp geleceğini düşünüyorum. E, Fenerbahçe için önemli olan orada ne kadar hırpalanacağı veya kadronun ne kadar e, zarar görebileceği şeklinde olabilir ama bir veya iki oyuncunun sıkıntı yaşaması durumunda bile e, o maçı oynadıktan sonra buraya döndüğünde Cuma günü yine dediğim gibi torbadan oyuncu çekip bir on bir yapsa yine de lig maçında e, sıkıntı yaşamayacak bir on biri sahaya sürecek zenginliği var. Çünkü Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın ve Trabzonspor'un kadro oluşturmakta yaşadıkları sıkıntıların hiçbiri Fenerbahçe'de yok. Bu konuda büyük bir avantaja sahip. Bunu da kullanıyor zaten ve bu nedenle de e, çok gol atıyor. Sadece sorgulanması gereken son maçta e, yediği gol sayısının çok fazla olması, ama yediğinizden bir fazla attığınız sürece bir sorun yok demektir o takımda. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi rotasyonda az önce aslında sizin de söylediğiniz gibi yediği goller tartışılıyor ve bu noktada sakatlıklar nedeniyle savunmada fazla rotasyon yapamadı. Belki de e, Szalai gibi, Gustavo Henrique gibi isimlerin biraz yorgunluğundan bahsetmek e, mümkün olabilir. E, yine Altay'ın performansı son dönemde tartışılıyor ki Altay da e, alternatifi e, olmayan bir oyuncu var tabii ki ama ciddi bir alternatifi diyebiliriz belki. E, bu anlamda acaba e, gol yollarında yaşayabileceği sıkıntılar önümüzdeki günlerde e, biraz daha artabilir mi Fenerbahçe'nin?
Yani e, hemen Altay'ı e, gün, bu günahın, yenilen dört golün günah keçisi olarak ilan etmek bence çok aceleci bir davranış olur. Kaleci Altay'ın kalitesi, kalecilik performansı şu anda üst düzeyde. O yenilen golleri Altay yemedi. Fenerbahçe savunması yedi. Dolayısıyla Altay e, vitrinde öne konan bir ürün gibi görülüyor. E, ben öyle düşünüyorum ama dediğim gibi bir fazla attığınız sürece yediğiniz gol sayısı önemli değil. Ama tabii ki Fenerbahçe gibi bir takımın iç sahada dört gol yemesi ve doksan artıda üç puanı kurtarıyor olması sorgulanması gereken bir durumdur. Ve bunu da herhalde Jorge Jesus ve teknik kadro sorguluyorlardır diye düşünüyorum ve bunun çözümünü bulacaklardır. Çünkü savunmayı berabere giden bir oyunda risk alıp öne bu kadar çıkardığınız zaman, üçlü defansa hatta ikili defansa döndüğünüzde, Szalai'yi de hücuma gönderebildiğinizde bir sıkıntı yaşadığınız doğru. Perez'den, Bruno Perez'den gerekli randımanı alamamaları, Serdar Aziz'in e, kadronun içerisinde bir var bir yok olması, e, her an sakatlık riski de yaşayabilen bir oyuncu olması savunma kurgusunda bir olumsuzluk yapıyor ama orta alanın savunmaya yardımcı olan oyuncuları Arroyo gibi, Crespo gibi, İsmail Yüksek gibi oyuncuların sayısının fazla olması da bu konuda yaşanan sıkıntıyı ortadan kaldırıyor ve iş dönüp dolaşıp yediğinden bir fazla atan takıma dönüşüyor. Yani e, Fenerbahçe'ye bir gol atmanız yetmez deniliyordu. Şimdi öyle bir manzara çıktı ki dört gol atmanız da yetmiyor demek ki. E, bunun avantajını kullanıyor Fenerbahçe. Ben kaleci Altay'ın buradaki tek hatalı olduğunu düşünmüyorum.
Bu noktada golcülerden de biraz bahsedelim isterseniz. Özellikle kurtarıcı rolünde Batshuayi sahneye çıkıyor ve bu konuyla ilgili sosyal medyadan da bazı paylaşımlar yaptı. Hatta bu acaba biraz sitem mi diye de sosyal medyada yine çok fazla konuşuldu. E, bu noktada acaba ilerleyen dönemlerdeki Valencia'nın çok ciddi bir performansı var. E, kesilmesi çok zor olacaktır. E, Valencia Batshuayi formülleri üzerinde acaba durabilir mi Jorge Jesus? Biraz daha Pedro'yu geri plana atarak.
Yani şöyle düşünelim. Valencia'dan yetmiş dakika dayak yemiş bir savunmanın içerisine birdenbire Batshuayi'yi attığınız zaman ve bu oyunun son dilimine geldiğinde rakip savunmada kenara bakarlar. Batshuayi ile kim oynuyor? Ben mi tutuyorum? Onunla yapışık oynayan ben miyim? Ee, işte e, Valencia çıktı, gezinen bir santrfor geldi. Dolayısıyla bir bocalama döneminin içerisinde Fenerbahçe bu golü iki kere, üç kere Batshuayi ile buldu. Yorulmuş ve yıpranmış bir savunmanın içerisinde bu golü buldu. Aynı şeyi Gomis'le Galatasaray'da yaşadı. Son on dakikada, son yirmi dakikada oyunu attığında Gomis'ten bulduğu gollerle, kazandığı puanlarla yarışın içerisinde şu anda. Dolayısıyla bu e, normal bir futbol verisidir. Batshuayi başlasın, yetmiş dakika oynasın, e, rakip defansı Valencia kadar hırpalayamaz. Bu kadar diri kalamaz e, rakip defans, bu kadar yorgun olamaz. Çok diri kalır ve Valencia oyuna atılsa boğuşur. Aynı randımanı alamazsınız ama Valencia'nın yetmiş yetmiş beş dakika darmadağın ettiği bir savunmanın içerisine geliyorsunuz. İş o kadar kolay ki o zaman. Yani bir gol vuruşu bekleniyor sizden. E, gezen bir santrforsunuzda markajı pek kolay değil. Dolayısıyla e, bu şekilde karşılığını alıyorsunuz. Ben e, Batshuayi'nin attığı gollerde, oyuna verdiği katkıda Valencia'nın e, çok uzun bir süre rakip savunmayla hem uzun toplarda hem birebirlerde yaptığı yoğun mücadelenin e, yıpranma payını görüyorum. E, yani o kadar yıpranmış bir savunmaya kendi sahanızda kırk bin seyirciyle birdenbire oyuna kimi atsanız bu karşılığı alırsınız gibime geliyor.
Peki, isterseniz Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'da bay haftasının ardından Kayserispor maçına hazırlanıyor. Ne dersiniz? Nasıl bir Galatasaray göreceğimizi düşünüyorsunuz Kayserispor maçıyla birlikte?
E, Kayserispor da e, Çağdaş Atan'la birlikte kısıtlı kadro imkanlarına rağmen etkili futbol oynayan, önde oynamaya çalışan, top oynamaya çalışan bir takım. Bu nedenle güzel bir maç olacağını düşünüyorum bir kere. E, goller olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, Kayserispor kazanmak için oynuyor. Geriye gömülen, rakipten kaptığım topla e, çok sabırlı bir oyunun sonucunda attığım bir uzun topa e, rüzgar adamlarımdan biriyle gidip gol bulabilirim düşüncesiyle oynamıyor. Çıkıyor, orta alana kadar geliyor, rakip yarı alanda pas yapıyor. Zaman zaman, uzun zaman zaman kanatlara bindirmelerle gelebilen bir takım. Bu Galatasaray'ı zorlar. Ama Galatasaray'ın şu anda oyuna katacağı isimler, yani Mertens'in ne ekleyeceğini, e, Juan Mata'nın ne kadar verimli olabileceğini, Icardi'nin ne kadar oyunda kalıp kendini oyuna verebileceğini bilmiyoruz. Eğer bunlar olumlu seyrederse Galatasaray'ın silahı çok. Çünkü Galatasaray e, Trabzonspor ve Beşiktaş gibi savunmadaki sorununu düşünmüyor. Savunma kurgusu belli. Beşiktaş iki stoperi olmadan Trabzonspor maçına çıkacak. Trabzonspor Avrupa'da çok zorlu bir maçın ardından Beşiktaş maçına çıkacak. Galatasaray'ın böyle bir durumu söz konusu değil. Kayserispor'la ya altı gün, hatta bay geçtiği haftayı da hesaplarsak on dört gündür hazırlandığı bir maça çıkacak. E, o oyuncuların ne vereceğini çözebilirsek, hissedebilirsek e, maçın sonucuna doğru bir tahmin oluşturabiliriz. Bu da e, maçtan önce yapılabilecek bir şey değil. Maç başlasın, görelim. Ha, bu oyuncular çok istekli, çok verimli, herhangi bir engel yok. altmış yetmiş dakika tam kapasite oynayacak bir Juan Mata çok takıma karşı etkili olabilecek bir pasör, bir e, son pas e, virtüözü diyelim. E, Icardi de gol pozisyonunu bulduğu zaman gole çevirebilecek e, en önemli oyunculardan biri. E, Mertens gibi bir enerji faktörü var. Kerem ve Yunus'un neyi ne kadar oynayacakları soru işareti. Sol bek sorununu çözdüğü zaman Van Aanholt'un yerine Kazımcan mı, yoksa Emre Taşdemir mi, yoksa e, Berkan mı? E, bu sorunu çözdüğü zaman Okan Buruk sanıyorum Galatasaray çok etkili bir deplasman maçı oynar ama her şeye rağmen maç e, böyle Galatasaray'ın favori olduğu bir maç değil. Yine de yüzde elli bir Galatasaray'ın avantajı olabilir. Kadro avantajı, ama Kayserispor'un iç saha avantajını ve oynadığı iyi futbolda unutmayalım.
Peki Ümit Aktan, çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.